Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu rüzgarların oluşturmuş olduğu şekiller, dalgaların oluşturmuş olduğu şekiller ve kıyı tiplerini işlemiş olacağız. Rüzgar nedir? Rüzgar, yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru yatay yönde hareket eden hava kütleleriydi. Bunların özelliklerini daha önceki derslerde işlemiştik. Buradaki işleyeceğimiz ana konu rüzgarların ne tür aşındırma ve biriktirme faaliyetlerinde bulunmuş olduğunu işlemiş olacağız. Rüzgarlar genel itibariyle kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde aşındırma ve biriktirme faaliyetlerine bulunmaktadırlar. Nemli bölgelerde rüzgarların genellikle etkisi fazlaca hissedilmemektedir. Dünyada rüzgarların en etkili olmuş olduğu yerler çöller ve kurak, yarı kurak iklim bölgeleri ile bitki örtüsünden yoksun arazilerde aşındırma ve biriktirme faaliyetlerine daha fazlaca bulunmaktadırlar. Yani dünyada en fazla etkili oldukları yerler Kuzey Afrika çevresi, Orta Asya çevresi ve yine çöl alanlarında etkili olmaktadırlar. Türkiye'de ise en fazla etkili oldukları yer Konya Karapınar çevresi ile, yani İç Anadolu bölgesi ile Güneydoğu Anadolu bölgesinde rüzgarların etkisi fazlaca hissedilmektedir. Burada rüzgarların etkisinin fazla olmasının sebebi bitki örtüsünden yoksunluk ve yer şekillerinin sade olması burada da önemli bir etken olmaktadır. Ve aynı zamanda bu bölgelerdeki yağış azlığı bitki örtüsünün olmamasına etki etmiş, bir de bu da rüzgarların şekillendirici etkisinin fazla olmasına neden olmuştur. Rüzgarların etkisi genel itibariyle iklime, bitki örtüsüne, arazinin yapısına ve rüzgarın hızına bağlı olarak değişiklik göstermektedir. Bir yerde iklim ne kadar kurak ise rüzgarın şekillendirici etkisi daha fazla olmaktadır. Bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde daha fazla aşındırma biriktirme faaliyetlerinde bulunurlar. Arazinin yapısı eğer genel itibariyle engebeli ise ve yumuşak kayaçlardan oluşuyorsa bu alanlarda yine biriktirme, aşındırma faaliyetleri daha fazla olmaktadır. Rüzgarın hızı ne kadar fazla olursa daha fazla materyali taşıyacak ve daha fazla alanda aşındırma faaliyetlerinde bulunacaktır. Türkiye'de genel itibariyle dedik ki dış kuvvetler içerisinde yine rüzgarlar çok fazla aşındırma taşıma faaliyetlerine bulunmazlar. Bunda etkili olan temel faktörlerin başında da Türkiye'de çölleşmiş arazi yoktur. Ancak çölleşmeye yüz tutmuş arazi olarak bilinen Konya Karapınar çevresi vardır. Burası da son yıllarda yapılan faaliyetlerle birlikte toprağa otsu bitkilerin ekilmesi ve değişik Firmalarla yapılan antlaşmalar sonucunda elma ağaçlarının dikilmesi gibi faaliyetlerle bölge erozyondan kurtarılmaya çalışılmaktadır. Özellikle dedik ki Konya Karapınar çevresinde rüzgarların belirli bir şekillendirici etkilerinin olduğunu görmekteyiz. Yine bu alanlarda çitlerin yapılması, otsu bitkilerin ekilmesi ve arazinin ağaçlandırılması gibi faaliyetler bölgeyi erozyondan korumak amacıyla yapılan faaliyetlerin başında gelmektedir. Rüzgar aşınım şekilleri, rüzgarların en belirgin aşınım şekillerinin başında mantar kaya ismini vermiş olduğumuz şekiller gelmektedir. Bunlara aynı zamanda şeytan masası ismi de verilmektedir. Rüzgarların sert kayaçların alt kesimlerindeki yumuşak alanları aşındırma sonucunda meydana gelen şekillere mantar kaya ismi verilmektedir. Alt kesimlerde daha fazla aşındırma faaliyetlerinde bulunmasının sebebi tabii ki taşımış oldukları materyalin büyüklüğü bu alanda daha fazla olacağından dolayı bu alanları daha fazla aşındırmaktadırlar. Türkiye'de bu şekillerde çok fazla görülmemektedir. Ancak İç Anadolu bölgesinde belirli alanlarda görülebilir. İkinci şeklimiz şahit tepeler. Rüzgarların yine kayaçların yumuşak alanlarını aşındırmaları yine sert taraflarında bir tepe şeklinde kalmış olduğu yerlere biz şahit tepeler ismini vermekteyiz. Bunlar da yine Türkiye'nin belirli alanlarında dar bir alanda görülme özelliğine sahiptir. Rüzgar birikim şekilleri, rüzgarlar belirli alanlarda taşıyamadıkları malzemeleri ve hızlarının azaldığı yerlerde biriktirme faaliyetinde bulunmaktadırlar. Bunlardan en önemlileri kumullardır. Rüzgarların hızlarının azalmış olduğu yerlerde biriktirmesiyle oluşan kum yığınlarıdır. Lösler, rüzgarların taşımasıyla oluşan topraklardır. Bunları da biliyoruz ki alüvyon, lös, moren gibi taşınmış topraklar verimlidirler. Özellikle löslerde sulama yapılabilirse yine bu topraklarda verimli hale gelme özelliğine sahiptirler. Bir de barkanlar vardır. Özellikle çöllerde hilal görünümlü kum yığınlarına barkan ismi verilmektedir. Bu şekiller Türkiye'de çok fazla görülmemektedir. Dalga nedir? Dalga ve akıntılar. Dalga, deniz yüzeylerinde meydana gelen salınım hareketlerine dalga ismini vermekteyiz. Dalgaları meydana getiren temel faktör rüzgarlardır. Bunun yanı sıra denizde meydana gelen heyelanlar, denizde meydana gelen depremler gibi faktörler dalgalara neden olmaktadır. Denizde meydana gelen depremler sonucunda oluşan dev dalgaları da biz tsunami dalgaları ismini veriyor idik. Türkiye'de tsunami dalgaları fazlaca görülmemektedir. Çünkü Türkiye'de bu kadar büyük su kütlesini oluşturacak bir okyanusta komşu olmadığımızdan dolayı, büyük bir su kütlesi olmadığından dolayı tsunami dalgaları Türkiye'de çok fazla görülmemektedir. Gölcük depreminde sadece belirli alanlarda çökme meydana gelmiştir. İç kesimlere doğru suların ilerlediği görülmüştür. Burada da tsunami faaliyeti gibi bir faaliyet çok görülen bir özellik değildir. Akıntılar incelemiş olduğumuz zaman akıntılar ise deniz sularının kütlesel olarak yer değiştirmesine biz akıntı ismini vermekteyiz. Yine Türkiye'de akıntılar çok belirgin olarak Türkiye iklimini etkilenen faktörlerden değildir. Yani dünya üzerindeki işte belli başlı sıcak su akıntıları vardır. Labrador, Gulf Stream, Oyashio, Kuroshio gibi akıntılar. Bunlar okyanuslarda oluşmuş olduklarından dolayı geçmiş oldukları kıyıların sıcaklığını artırır veya azaltıcı yönde etkiye sahiptirler. Ancak Türkiye bir okyanus kenarında yine yer almadığı için çok fazla bu akıntıların etkileri Türkiye üzerinde görülmemektedir. Akıntıların oluşmasında etkili olan faktörlerin başında yine sürekli rüzgarlar, sıcaklık farkı, tuzluluk farkı, yoğunluk farkı, seviye farkı gibi faktörler etkili olurken derinlik farkı akıntıların oluşmasında etkili olan bir faktör değildir. Türkiye'de Karadeniz ile Ege, Marmara Denizi arasında bir alt ve üst akıntı vardır. Burada da Karadeniz'in fazla suları ve daha tuzsuz olan suları üstten akar iken Akdeniz'in daha tuzlu olan suları alttan Karadeniz'e doğru akmaktadır. Bu şekilde bir akıntı mevcuttur. Bunun sonucunda da boğazlarda ve özellikle Marmara Denizi çevresinde balıkçılık faaliyetlerinin biraz daha gelişmiş olduğunu görmekteyiz. Dalgalar genel itibariyle dik kıyılarda aşındırma faaliyetlerinde bulunur iken, eğimin az olmuş olduğu kıyılarda biriktirme faaliyetlerinde bulunmaktadırlar. Genelde aşındırma faaliyetlerinde bulunurlar. Dik kıyılarda ise genelde biriktirme faaliyetlerinde bulunmaktadırlar. Yani Türkiye'de dağların denize paralel uzanmış olduğu Karadeniz, Akdeniz çevresinde aşındırma faaliyetleri yaygın iken Ege çevresinde biriktirme faaliyetlerinin daha yaygın olduğunu görmekteyiz. Dalgalar özellikle denizin içine doğru uzanan burunlarda aşındırma faaliyetlerinde bulundururlar ve burada aşındırmış olduğum malzemeleri körfez ismini vermiş olduğumuz alanlarda, iç kesimlerde de biriktirirler ve bu yerler genel itibariyle her bölgede dağların denize uzanış durumuna göre farklılık göstermektedir.
Dalga aşındırma şekillerinden en önemlisi falezlerdir. Falezler, dalgaların dik kıyıların altına aşındırması sonucunda oluşan şekillere biz falez ismini vermiş oluyoruz. Bunları Türkiye'de en fazla görmüş olduğumuz yer Doğu Karadeniz çevresi, Batı Karadeniz çevresi ve Antalya çevresinde bunlar yaygın olarak görülmektedirler. Burada da görmüş olduğumuz gibi genel itibariyle dağlar denize paralel uzanmış, dik kıyılar fazla, dalgalar da bu dik kıyıların altını aşındırmıştır. Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Antalya çevresinde dağlar denizin dibinden daha fazla başladığından dolayı bu alanlarda aşındırma faaliyetleri daha fazla olmaktadır. Adana bölümü çevresi, Orta Karadeniz çevresinde dağlar genel itibariyle denizin gerisinden başladığından dolayı bu alanlarda aşındırma faaliyetleri yaygın olarak görülmez. İkinci aşınım şeklimiz doğal köprüler. Denize dik uzanan kara parçalarının alt kısımlarının dalgalar tarafından aşındırılması sonucunda oluşan şekillerdir. Yine bunu Antalya çevresinde veya Mersin çevresindeki belirli yerlerde görmekteyiz. Dalga birikim şekilleri kıyı seti ve lagünler. Kıyı seti dalgaların getirmiş olduğu malzemeleri kıyının hemen gerisinde biriktirmesiyle oluşan şekillere kıyı seti ismini vermekteyiz. Dağların denize dik uzanmış olduğu yerlerde ve eğimin az olmuş olduğu yerlerde bunları daha fazla görmekteyiz. Kıyı setlerinin bir koyun veya körfezin önünü kapatması sonucunda da bu defa lagünler ismini vermiş olduğumuz göller oluşmaktadır. Bunlara en güzel örnek olarak da Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos, Ölüdeniz, Fethiye'deki Ölüdeniz buna örnek olarak gösterilebilir. Fethiye Ölüdeniz Türkiye'nin en güzel turistik mekanlarının başında gelmektedir. Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos gölleri de İstanbul'un ana su kaynaklarının başında gelmektedir. Ve burada da Büyükçekmece, Küçükçekmece'yi görmüş olduğumuz gibi önceden buralar denizle bağlantısı olan yerler daha sonra dalgaların biriktirmesi sonucundaki bu derinliği az olan yerleri biriktirmesi sonucunda birer göle dönüştüklerini görmekteyiz. Kıyı oku, dalgaların getirmiş olduğu malzemelerin ileriye doğru, denize doğru uzaması sonucunda oluşan şekillerdir veya kıyı setlerinin denize doğru uzamasıyla oluşan şekillerdir. Tombolalar ise kıyı oklarının fazlaca uzayarak ilerideki bir adayı karaya bağlamaları sonucunda oluşan şekillere biz tombola ismini vermekteyiz. Türkiye'deki en güzel örnekleri Kapıdağ ve Sinop Yarımadaları buna örnek olarak verilebilir. Sinop Yarımadası Türkiye'nin en güzel doğal tombolalarına örnek olarak gösterilebilir ve yine daha sonra oluşmuş olan Kapıdağ Yarımadası da buna en güzel örneklerin başında gelmektedir. Kapıdağ Yarımadası ve Sinop bunlara örnek gösterilebilir.